Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Kaya. Yine kuşlarımızın yanındayız. Bugün size üç tane yavru gezmez uçuracağım. Daha yavrular. Hava bugün şansımıza çok güzel. Güllük güneşlik. Birazdan çayımızı da yapacağız. Tabii bir tane kuşumuz kayıp. O da gelirse nasibine. Nasibi varsa yemini yer. Yoksa Allah galip. Yapacak bir şey yok. Hadi bismillah diyelim, uçsunlar bakalım atmacaya vermeden. Bunlar daha küçük. Küçük dediğim sağ olsun uçmayı öğretememiş bizim arkadaş. Bir isli yavru. Ya bu senenin yavruları daha yeni yeni. Yavalandırıyor, saklaya döndüler. Çift çift zıplıyorlar şimdi daha yeni yeni. Bir tane de kara sinekli akkuyrugum var yukarıda. Daha yeni yeni zıplıyor. Bir şeyler yapacak inşallah. Bunlar uçsunlar. Şimdi buradaki yavrularımıza bakalım ne yapıyor. Buradan bir tane daha kuş atabiliriz yanlarına. Bir tane daha isli dişi attım yanlarına. Uçsun. Yükselsin yavruları. Burada neyimiz varmış? Küllü akkuyruk dişimiz varmış. Uçuralım mı, uçurmayalım mı diye tereddütteyim. Atalım uçsun ya. Bu da uçsun. Bu da uçsun. Havada şu an beş tane kuşumuz var. Üç tane isli. Bir tane küllü akkuyruk. Bir tane de kara sinekli akkuyruk var. Maksat yavrular yükselsin. Atmaca geldi sanırsam. Ürktüler bir şeyler. Yüksünler yüksünler, atmaca almaz bunları. Hızlı kuşlar çünkü. Burada ne kaldı? İs sinekli, küllü benekli var. Bir de donuk sinekli var.
Bunları, bunları yine kapatalım buraya. Bakalım yavrularımız ne yapıyor. Oo, suyunuz mu bitmiş sizin? Siz su takviyesi. Diyeyim. O yeminiz de yok, suyunuz da yok. İyi ki gelmişiz bakın arkadaşlar. Yemleri var, suları kalmış. Dünden bugüne. Hadi yiyin bakayım. Gel. Bunlara bir de su verelim. Suyu vereceğiz ama kamerayı <coughs> telefonu tutamayacağız. Nasıl olacak? Suyu açacağız. Dolduracağız ondan sonra. Betondan arkadaşlar suluğumuz. Normalde bu tavşan yemliği, tavşan suluğu diye biliyorum. Bir yerden bulduydum şantiyeden. Elime geçti, kuşlara değerlendirdim bunu. Şimdi sularını verelim hayvanlara. Sularını içsin. Birazdan. Aferin karasınıklı. İçin yeminiz orada, suyunuz orada. Şimdi vaziyet yavrularınıza bakma vaziyeti. Hadi. Yaşlı ihtiyar. Ne yapıyorsun? Dişi mi beğenmedin, dişin üstüne mi çıkamıyorsun? Hayırdır? Eş tutamıyorsun galiba. Bakayım dişinde bir şey var mı? Bakayım kızım. Yok. İhtiyarda faaliyet yok arkadaşlar. Dişi kendi zoruyla, kendi zoruyla yumurtlayacak galiba dişi. Kuşlarımız gördüğünüz gibi arkadaşlar havada. Beş tane kuşumuz var. Dördü burada, biri arkada dolanıyor. Biraz kısa alayım. Yoksa inecekler. Hayvanlar erkenden tüye girdi arkadaşlar. Bu sene anlamadım. Niye böyle oldu? Buranın iklim şartları bir acayip. Birden havalar ısınıyor. Aferin karasinekli.
Bir tane civcivimiz çıkmış, bebeğimiz oldu. Aa, bir tane yavrumuz var. Çıkmış. Bakayım burada var mı bir şey. Normalde bu da çıkacak. Çatlamış arkadaşlar. Bakın üstünde hemen. Bu da çıkacak normalde. Bugün çıkmıyor. Bugün yarın. Ha, bu da çatlamış. Bugün yarın çıkacak bunlar. Bugün çıkarlar tabi. Bu gök dişimizin, tüllü dişimizin yavrusu çıktı sanırsam. Başka çünkü yavru çıkacak. Bugünlerde kuşumuz yok. Aha. Aha da çıkmışlar. Bebelerimiz var iki tane. İki tane bebeğimiz var arkadaşlar. Maşallah diyelim lütfen. Siltuple. Dolgun paçalı. İki tane bebeğimiz var arkadaşlar. Küçük daha. Daha dün bugün çıkmışlar, maşallahları var. Bunlar yatıyor yine yumurtada. Bunlar da aynı. Ay, bu sene bereketli olacak sanırsam kümesler. İsti yavrular geldiğinde az biraz dinlensinler, biraz daha kaldıracağız abi. Buradakiler ne yapıyor? Bir de buraya bakalım. Buradakilere biraz yem verelim. Gelin lütfen. Biraz yeminizi yiyin. Gel. Biraz yere atayım ki bilsinler orada yem olduğunu. Hadi gelin gel. Beyaz. Gelin yeminizi yiyin. Kümeslerimiz biraz köy kümesi gibidir arkadaşlar. Elimizde fazla malzeme olmadığı için bu altırayı ben yaptım. Bu altırayı. Burayı da decayını. Bu taraf bir arkadaşımın kuşları bunlar. Beraber besliyoruz. Fazla ilgilenemiyorum arkadaşım kuşlarına, kendi kuşlarıma ilgilendiğim kadar. Burada bir tane arabamız var. Arap erkeğimiz. Bakalım içeride ne yapıyor. Yüksek olduğu için içeride bir şey yapmıyorlar. Bunun ağzına ne olmuş? Gel bakayım. Burada bir tane donuk sinekli. Bir tane dişimiz var. Maşallah var. Donuk sinekli akkuyruk bir yavru. Bu beyazla kardeş olmaları lazım sanırsam. Bu beyazı da bir uçuralım ya. Ne yapmışlar?
Bak beyazı da bir uçuralım arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Bu sene ki ilk uçurduğumuz beyazımız, pardon. Üçüncü uçuracağımız beyaz olacak bu. Benim kümesimde diyeceğim. İki tane vardı. Uçurdum. Zehre sattım onları. Öbür üç tane kuşumuz nerede? Üç tane kuşumuz. Üç tane kuşumuz yüksekte bir yerde ama arkadaşlar göremiyorum. Of. Daha tepe olmuş. Bayağı bir noktadalar. Bayağı bayağı bir yükselmişler kuşlarımız. Nefeslerini açsınlar. Bunlar da dinlensin. Biraz. Bir de buraya açalım bakalım burada ne var. Buradakiler ne yapıyor? <coughs> Bakalım buradakiler ne yapmış. Püf, ne kadar şey kokuyorsunuz lan. Burada bir tane konur erkek takkeli. Normalde bu yavrular inşallah babası gibi verir. Babası gibi verirlerse kendime arkadaştan alıp saklayacağım. Vermezlerse yapacak bir şey yok. Tepeler hoşuma gidiyor. Tepeler hoşuma gittiği için. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrardan video çekeceğim sizlere. Birazdan tavuklarımı göstereceğim. Birazdan çay yapacağım kendime. Bu yavrularımız bayağı sıcak demek ki. Bayağı sıcak demek ki. Şey yaptılar, ağızlar açılmış. Bir daha kaldıralım. Biraz daha turlasınlar. Ya da az dinlensinler, çayımızı yapalım arkadaşlar ondan sonra.